Evet, uzun bir aradan sonra tekrar bir video çekmek istedim. Şimdi ekran kartı fiyatları ne durumda? Bunları isterseniz hep beraber bir bakalım şöyle güzel bir şekilde. Şimdi fiyatlardan başlayacağız. beş yüz ile dokuz yüz doksan dokuz lira arası bir şey bulamayacağız elbette ama yine de adet yerini bulsun bir bakalım. Ee, şöyle neler var? G T yedi yüz otuz gibi ekran kartları var. Bunları kesinlikle almayın. Onu söyleyeyim. G T yedi yüz otuz, yedi yüz on, işte bin otuz gibi kartları almayın. Burada bir şey yok yani. Tekrar yukarıya doğru çıkalım. Biliyorsunuz, farkındaysanız sistem toplama önerisi yapamıyoruz. Çünkü ekran kartı sorunu var. Yukarılara doğru çıktığımızda bir şeyler bulacağımıza inanıyorum. Burada bin ile bin dokuz yüz doksan dokuz lira arası var. Yine tabii ki de bir yokluk olduğu kesin. Yani ekran kartı sorunları baştan söyleyelim devam ediyor. Burada kesinlikle bin otuz diyor. Bunları almayın. E, boşuna para ödemiş olursunuz. Bekleyin daha iyi. üç bin lirayla dört bin dokuz yüz doksan dokuz lira arasında, yani beş bin lira arasında bakalım nasıl, nasıl bir seçenekler var. Ee, burada öncelikle bin elli Ti gibi ekran kartları var. Mağazası olan bir yerden bakıyorum gördüğünüz gibi. bin elli Ti'leri bu fiyattan almamanızı tavsiye ederim. Çünkü etmez, değmez. Ee, onu söyleyeyim. bin altı yüz elliler var. bin altı yüz elli süper. Ekran kartı sorunlarının devam ettiğini bize gösteriyor. Yani bu aralıkta ekran kartı yok. Almayın daha iyiymiş, daha iyi gibi bir e, bakış açısı ortaya çıkıyor. E, benim tavsiyem almayın arkadaşlar. Yani şimdi gelelim şu araya, beş bin lirayla dokuz bin, on bin lira diyelim. Bu aslında şöyle tatlı bir ara. E, burada bir şeyler bulabiliriz bir şekilde. Yine pahalı olacaktır elbette. Yani hazır sistemlere göre daha pahalı olacaktır. Ama tek ekran kartına ihtiyacım var diyen arkadaşların da şuralardan bir şey seçmesi gerekiyor. Çok elzem şey, böyle e, aşırı hemen almanız gereken bir şey yoksa zaten bekleyeceksiniz. O ayrı bir şey. Ama illa bir ekran kartı öner diyorsanız da en önerebileceğimiz arada burası gördüğünüz gibi. İsterseniz ilk sıradan başlayalım. Sadece fiyat odaklı gidiyoruz. R X altı bin altı yüz X T. E, pahalı geldi bana biraz açıkçası. altı bin altı yüz X T'nin daha kırpılmış e, modelleri var farklı markalarda. Biraz daha fan olarak daha düşük modelleri. E, onlar var şu şekilde. sekiz bin küsür lira. E, burada işte şurada var bak, M S I'nin yine aynı markada. Şu daha iyi açıkçası. Birkaç yüz lira daha verdiğinizde fan olarak da daha iyi. Ekran kartlarına tam odaklanmıyorum. Sadece fiyat üstünden gidiyorum. E, burada Gaming X ibareli kart var. O da fena değil. Onun haricinde bin altı yüz altmış Ti var. E, sekiz bin dört yüz lira diyor. Tabii ki de pahalı. Ama buradan bir şey seçeceksiniz. Mesela iki bin altmış var şurada. E, sekiz bin altı yüz lira. Evga'nın. Ama fan farkı var. Gerçi Evga'nınki de tek fanlı. Bu Evga nedense Türkiye'de çok pahalı satılıyor. E, ben bir şey demek istemiyorum o konuda. Zotac birazcık daha iyi de Evga gerçekten pahalı. E, onu söyleyeyim. üç bin altmış var. dokuz bin beş yüz lira pahalı. E, pahalı olduğunu söyleyeyim. üç bin seksenlerin falan hani bu fiyatta olması gerekiyor bence. Daha da düşmesi gerekiyor elbette. Ama baktığınız zaman e, fiyatlar, hani ekran kartı sorunu devam ediyor mu derseniz evet devam ediyor ve devam edecek önümüzdeki senede. E, rahatlama olacak ama devam edecek. Yine bir tık hani bir tık e, düzelme var gibi ama gerçekten pahalı olduğunu söylemek istiyorum. bin altı yüz altmış süper.
bin altı yüz altmış diyeyim. Evet, şimdi burada aslında şöyle yapalım. Birkaç tane modeli böyle ayıralım. Onları bir gösterelim, sonra da videoyu kapatalım. Mesela burada M S I'nin, M S I tarafında kendine göre bir fan yapısı olan düşük modelli bir şey var. Birazcık daha üstüne birkaç yüz lira daha koyduğunuzda daha iyi bir fan yapısına sahip kartı gösteriyoruz. Elbette şu daha iyi bütçeniz varsa. Bunu koyalım. Pahalı mı? Pahalı ama yine de koymak icap ediyor. Onu koyalım. bin altı yüz altmış Super, bin altı yüz altmış Ti, bin altı yüz altmış X S altı gigabayt. Evet, şimdi buradan anladığımız üzere ekran kartı stok sorunları devam ediyor. Her şey gerçekten çok pahalı. İki tane kart göstereceğim, ee, şu anda. Onlar da pahalı ama, e, yapacak bir şey yok. Bir Radeon R X altı bin altı yüz X T var. sekiz bin dört yüz lira, küsür lira. Birkaç yüz lira daha koyduğunuzda birazcık daha iyi bir fan, e, modellisi var elbette. Ama bu böyle bir kart. E, burada şöyle bir şey var. E, bu alınır mı derseniz fiyat olarak pahalı. Kart güzel mi? Tabii ki de güzel. Hiçbir sıkıntı yok ama fiyat olarak pahalı. altı bin altı yüz X T'nin bu fiyatta olmaması gerekiyor. Çok daha ucuz olması gerekiyor elbette. Ama gerçekten çok ekran kartına ihtiyacım var diyenlerin ve A M D istiyorum, A M D istiyorum diyenlerin, Radeon serisinden bir şey istiyorum diyenlerin, e, mağazası olan bir yerde bu fiyattan satılıyor. Başka yerlerden fiyatları tabii ki de kontrol edersiniz. Böyle bir şey var. Yani böyle bir çözüm var aslında. Hani ne kadar çözüm di-, diyebiliriz o ayrı bir şey elbette. Ama böyle bir şey var. Bu fiyat. E, tabii, e, videonun sonunda değerlendirmelerimi yapacağım. Bir de diğerine geç. Benim gördüğüm kadarıyla, e, Nvidia istiyorum, R T X serisi istiyorum dediğiniz zaman da böyle bir fiyata R T X üç bin altmış var. Birazcık daha gerilere gittiğiniz zaman iki bin altmış var ama yani sekiz bin küsür liraya iki bin altmış alınmaz. Çünkü biz iki bin altmış Super'i bile, e, zar zor öneriyorduk. üç bin liralara falan iki bin, hani, e, o alınmaz. Burada hiç olmazsa güncellik var. Bu fiyat eder mi? Kesinlikle etmez. Yani altı bin altı yüz X T için de geçerli. Etmez o fiyatlar. Ama çok elzem bir durum varsa, e, bir tanesini seçeceksiniz. O da bunlardan bu. Yani karşıma çıkan kartlar bu. Giriş sınıfta kart bulmak mümkün değil. İşte bin altı yüz elli, işte bin elli Ti alalım. Ya alma. bin elli Ti'yi alma. Çünkü o fiyat etmiyor. E, yedi yüz liralık kart olmuş üç bin küsür liralarda eder mi o kart bin elli Ti? bin altı yüz elli. Hani bunlar bin liralık kartlardı. O fiyat etmiyor. Ama tepe tarafa çıktığınız zaman böyle bir şey var. Ha, R T X üç bin altmış bu fiyatı çok mu hak ediyor? Elbette hak etmiyor. O ayrı bir şey. Ama güncel olarak karşıma bu çıktı. Yani sonuç olarak şöyle bir şey arkadaşlar. Bütçe dostu bir kart var mı? Hayır, yok, bulunmuyor bütçe dostu bir kart. Bunu söyleyeceğim şey şu. Bir kere, e, hazır sistem kovalarsanız ekran kartı hani on bin küsür liraya bir sistem var mıdır? Evet. Hazır sistem kampanyalarını kovalarsanız güvendiğiniz bir yerde de iyi olabilir. Yani nispeten daha iyi olabilir. E, fena değil. Ama şöyle bir şey var. E, ben işlemcimi zaten almıştım. İşte benim işlemcim güncel. İşte benim sistemim güncel. Ben sistemimi zaten seçmiştim. E, bana ekran kartı lazım. Bütçe sorununuz yoksa ve hani daha iyi bir performanstaki kartları aslında şu ödemeleri yaptıktan sonra almanız gerekiyorken üç bin altmışa düşeceksin şu ödemeyi yaptığında. üç bin altmış kötü bir kart mı? Hayır, sadece fiyat olarak bir sorun oluyor. E, baktığınız zaman bir şekilde kur-, Kullanacaksın. Hani bunu istiyorsan yap. Hiçbir sıkıntı yok. A M D, A M D tarafında da gördüğünüz gibi arkadaşlar altı bin altı yüz X T var. Bu da ayrı bir şey elbette. Bir de bu var. Bunu da e, gösteriyorum. E, bu da birazcık daha düşük bir fiyatı bu. E, kartlar bunlar arkadaşlar. Alınabilecek iki kartı gösterdim. Şimdi fiyat odaklı gittim ve güncellik odaklı gittim. Bu ikisi karşıma çıktı. Hani bu şekilde. Onun, onun haricinde söyleyebileceğim şey yok. Yani söyleyebileceğim şey şu. Ekran kartı sorunları maalesef devam ediyor. Sizin yapmanız gereken şey hazır sistemleri bir şekilde kovalamak. E, komple sistem alacaksınız ya da bekleyeceğim diyorsanız da beklemeye devam edeceksiniz. İlla bir ekran kartı almayın. Şunu yapmayın. Şu çok büyük bir hata olur elbette. Daha önceden de konuştuk bunları. İşte G T yedi yüz otuz alayım mı? Hayır, alma. G T yedi yüz on alayım mı? Alma. bin otuz alayım mı? Alma. Boşuna. İşlemcinin içerisindeki görüntü çözümünü, ekran kartını, G P U'yu kullanmak daha mantıklı olabilir. Hani bize Intel H D bilmem ne altı yüz bilmem ne on, altı yüz otuz F takılı modelleri alın, bunlar olmasın diyoruz. Ama böyle bir ortamda bir de F modelli değilse işlemciniz, onun görüntü çözümünden faydalanmak daha iyi olabilir en azından. E, beklemek açısından, ama bekleyeceğim. Hani beklemek de ayrı bir şey elbette. Onu da söyleyeyim. Evet, ekran kartı stok sorunları devam ediyor. Ee, ekran kartındaki pahalı fiyatlandırma devam ediyor elbette. Buna yapacak bir şey yok. Ee, stoklar birazcık düzelecek. Ha, öyle bir şey var, evet. Stoklarda bir düzelme var ama ekran kartının fiyatları pahalı. Düşecek mi? Düşecek bir şekilde. Türkiye'de ne kadar düşecek o ayrı bir şey elbette. Ama fiyatlar bu şekilde. Başka sorularınız varsa e, şey yapabilirsiniz, sorabilirsiniz. Tabii şunu yapmıyorum. Şu birazcık daha böyle kötü bir, hani insanları biraz kandırmak olur şu. İşte sistem toplama önerisi. Hayır, sistem toplayamam böyle bir ortamda. Yani ne önereceğim ki? Hani e, nasıl sistem toplayabilirim? E, o topladığında hani tamam, sistemi çok güzel bir şekilde toplarsın da ekran kartı toplayabilirsin ancak. E, o da çok işime gelmiyor. O yüzden sistem önerisi yapamıyoruz tabii ki de. E, onu da söylemek istiyorum. Böyleydi arkadaşlar. on bin lira ve üzerine bakmadım farkındaysanız. Birazcık daha arada bir yerde kaldım. E, böyleydi. E, bunu tamamen siz kendiniz karar vereceksiniz. Ama şu, şu hiç mantıklı değil. Mesela burada bir tane örnek. G T X bin altı yüz elli üç bin dokuz yüz küsür lira. Etmez. Yani bu etmez. Her şey çok mu ediyor? Az önce gösterdiğin kartlar onlar da etmiyor. Ama onlar hiç olmasa güncel ürünler ve bir şekilde orta sınıfa oynayan ürünler ve fiyatları da pahalı tabii ki. Fiyat sorunundan bahsetmiyorum. Ama şu hiç etmez. İşte G T bin otuz, yedi yüz otuz bilmem ne. Bunlar hiç etmez. Yani şunlarla sistem toplamaya çalışmayın arkadaşlar. Onu kesinlikle söylemek istiyorum. Gidin işlemcinin içerisindeki görüntü birimini alın daha iyi. Çünkü şunu alınca boşuna aslında almış oluyorsun. Hiçbir mantığı yok. Ha, lazımsa çok hani bir şekilde ne yaptığını biliyorsan sıkıntı yok. Ama genel tabloda bunu aldım, bununla oyun oynayacağım, G T yedi yüz otuzda oyun oynayacağım gibi bir düşüncem varsa hayır, böyle bir şey yapma. Ee, o şeyler daha iyi olur yani. Intel'in güncel e, çözümleri daha iyidir buna göre. O, onu kesinlikle söyleyeyim. Bunları kesinlikle almayın. Ee, hem on birinci nesil bir işlemci alın. Ee, içerisinde Görüntü birimi F olan modelleri tercih etmeyin. Çünkü onlarda görüntü birimi yok. E, bir şekilde onu alın. Ya da A P U A M D tarafında A P U'ları tercih edin. A M D'nin de güzel A P U işlemcileri de geliyor. Onlarla sistem toplayabilirsiniz. G yazar e, A P U, G işlemciler. G serisi işlemcilerle bir şekilde işinizi, günü kurtarabilirsiniz. Bu şekildeydi. Evet, izlediğiniz için teşekkürler. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın diyorum.